O bir şarkıcıdan fazlasıydı. Sadece 3 dakikalık bir şarkıyla hem seni ağlatabilir hem de hayata yeniden başlaman için ilham verebilirdi. Onun sırrı neydi? Sadece hafif bir melodi gibi görünüyor, değil mi? Fakat bu tek bir kadının kalemi ve eşsiz yorumu Türk pop müziğini tamamen dönüştürdü. Yüzlerce sanatçının kariyerini başlattı. Bir gün bu sanatçı en kişisel aşk acılarını ve en derin hüzünlerini öyle bir samimiyetle anlattı ki tüm bölge onun yazdığı sözlerle sevdi, ayrıldı ve barıştı. İşte o an müzik piyasası Sezen Aksu'yu bir daha sadece bir pop yıldızı olarak görmedi. O bir kültürel dahiydi. Peki nasıl olur da bir minik serçe bu denli büyük bir etki yaratabilir ve tüm bir toplumun ortak duygusal sözlüğü haline gelebilir? Gelin beraber izleyelim. Sezen Aksu 1970'lerden itibaren Türk pop müziğinin hem söz yazarı hem de yorumcu olarak en üretken ve etkili figürüdür. Kendine has duygusal derinliği, yenilikçi aranjmanları ve çarpıcı şiirsel sözleriyle bilinir. Tarkan, Sertab Erener, Levent Yüksel gibi pek çok ünlü ismin kariyerinde bizzat emeği geçmiş, bu yönüyle de Türk popunun annesi olarak anılmıştır. Onun müthiş gücünün sırrı şarkılarındaki lirik derinlikte saklıydı. Sezen Aksu sıradan olayları ve duyguları şiirsel ve akılda kalıcı sözlere dökerek insanların kendini ifade edemediği yerlerde onlara kelimeler verdi. O toplumsal değişimlere ve bireysel dönüşümlere müziğiyle tanıklık etti ve böylece bir dönemin kültürel arşivi oldu. Sezen Aksu'nun hangi şarkısı senin hayatının bir dönüm noktasına ışık tuttu? Onun sözlerini dinlerken içinde uyanan en yoğun duygu ne oluyor? Yorumlarda minik serçeye olan sevgimizi birlikte gösterelim. Eğer bir sanatçının sesi ve kalemiyle büyük bir coğrafyanın kaderini değiştirdiği bu duygusal yolculuk ilgini çektiyse, müzik tarihinin en ilham verici hikayelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmaya davetlisin.